Evrenin başlangıcında büyük patlamanın ardından uzaya yayılan kozmik toz ve gaz bulutları zamanla bir araya gelerek ilk yıldızları ve galaksileri oluşturdu. Bu devasa yapıların içinde milyarlarca yıl süren karmaşık süreçler sonucunda yeni yıldızlar doğdu ve öldü. Güneş sistemimiz de bu kozmik dönüşümlerin bir ürünü olarak şekillendi. Güneşin etrafında dönen gaz ve toz diskinden gezegenler, uydular ve asteroidler meydana geldi. Dünyanın oluşumu ise bu büyük evrimsel zincirin önemli bir halkasını temsil ediyor. Güneş bulutsusunun çökmesiyle Güneş sisteminin temelleri atıldı. Merkezde yoğunlaşan madde Güneşi oluştururken çevresindeki proto gezegensel diskten gezegenler meydana geldi. Bu süreçte dünya da şekillenmeye başladı ve ilk zamanlarında sıcak, eriyik bir yapıya sahipti. Yüzeyinde sürekli volkanik patlamalar gerçekleşiyor, atmosfer ise yoğun gazlarla kaplıydı. Hadean dönemi olarak adlandırılan bu evre, yaşam için oldukça zorlu ve sert koşullara sahipti. Dünyanın bu ilk yılları gezegenimizin bugünkü haline ulaşmasında kritik bir rol oynadı. Milyarlarca yıl önce Mars büyüklüğünde bir gezegen olan Theia, genç dünya ile şiddetli bir şekilde çarpıştı. Bu devasa çarpışma sonucunda uzaya savrulan enkazdan Ay oluştu. Ayın varlığı, dünyanın ekseninin sabit kalmasına yardımcı olarak iklimin daha dengeli olmasını sağladı. Ayrıca Ayın çekim gücü gelgitleri oluşturdu ve okyanusların hareketini düzenledi. Bu etkiler dünyadaki yaşamın evriminde kritik bir rol oynadı. Dünyadaki suyun kökeni bilim insanları tarafından uzun yıllardır araştırılan bir konudur. Okyanusların oluşumunda hem kuyruklu yıldızlardan gelen buzlar hem de gezegenin iç yapısından salınan buharlar önemli rol oynamıştır. Kuyruklu yıldızlar erken dünyaya çarpan buzlu cisimler olarak suyun bir kısmını taşımış olabilir. Diğer yandan gezegenin içindeki volkanik faaliyetler sonucu açığa çıkan su buharı atmosferde yoğunlaşarak okyanusların oluşumuna katkı sağlamıştır. Bu iki kaynak dünyanın su döngüsünün ve okyanuslarının temelini oluşturur. Bilimsel tartışmalar suyun kesin kökenini aydınlatmak için devam etmektedir. Tektonik levhalar dünyanın dış kabuğunu oluşturan devasa parçalardır ve sürekli hareket halindedirler. Bu levhaların hareketleri kıtaların zaman içinde yer değiştirmesine neden olur. Levhaların birbirine yaklaşması veya uzaklaşması sonucunda volkanik faaliyetler ortaya çıkar ve yeni dağlar oluşur. Aynı zamanda levha sınırlarında biriken gerilimler ani bir şekilde boşaldığında depremler meydana gelir.
Tüm bu jeolojik süreçler yeryüzünün şekillenmesinde temel rol oynar ve gezegenimizin dinamik yapısını gözler önüne serer. Dünyanın atmosferi milyarlarca yıl önce zehirli gazlarla doluydu. Volkanik patlamalar, karbondioksit ve metan gibi gazları atmosfere salarak yaşam için elverişsiz bir ortam oluşturdu. Zamanla okyanuslarda ortaya çıkan ilk deniz canlıları fotosentez sayesinde oksijen üretmeye başladı. Bu süreç atmosferdeki oksijen miktarının artmasına ve zehirli gazların azalmasına yol açtı. Volkanların sağladığı mineraller ve deniz canlılarının biyolojik faaliyetleri atmosferin bugünkü oksijen zengini haline ulaşmasında kritik bir rol oynadı. Böylece dünyada yaşamın gelişmesi için uygun koşullar oluştu. Kartopu. Dünya dönemlerinde gezegenin neredeyse tamamı kalın bir buz tabakasıyla kaplanmıştır. Bu aşırı soğuk koşullar canlıların hayatta kalmasını son derece zorlaştırmıştır. Ancak bu krizler aynı zamanda yaşamın evriminde önemli bir dönüm noktası olmuştur. Zorlu çevresel şartlar bazı organizmaların yeni adaptasyonlar geliştirmesine yol açmıştır. Özellikle mikroorganizmalar buzun altında hayatta kalabilmek için benzersiz stratejiler geliştirmiştir. Kartopu, dünya dönemleri, yaşamın dayanıklılığını ve çeşitliliğini artıran bir dizi evrimsel yeniliğin ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Canlılığın kökeni bilim dünyasında uzun süredir merak edilen bir konudur. İlk hücrelerin nasıl ortaya çıktığına dair çeşitli abiyogenez teorileri geliştirilmiştir. Bu teorilerden biri, okyanuslardaki hidrotermal bacaların karmaşık kimyasal reaksiyonlara ortam sağlayarak yaşamın temel yapı taşlarının oluşumunu desteklediğini öne sürer. Bir diğer yaklaşım ise ilkel çorba olarak adlandırılan zengin kimyasal karışımların canlılığın başlangıcında önemli bir rol oynadığını savunur. Her iki hipotez de canlılığın ortaya çıkışında çevresel koşulların ve kimyasal süreçlerin etkisini vurgulamaktadır. Dünya tarihinde önemli bir dönüm noktası fotosentez yapan mikroorganizmaların yani siyanobakterilerin ortaya çıkışıyla yaşandı. Bu canlılar güneş ışığını kullanarak karbondioksit ve suyu oksijene dönüştürdüler. Zamanla ürettikleri oksijen atmosferde birikmeye başladı ve gezegenin kimyasal yapısını kökten değiştirdi. Artan oksijen seviyeleri daha karmaşık yaşam formlarının gelişmesi için uygun bir ortam sağladı. Böylece canlı çeşitliliği ve ekosistemler giderek zenginleşti. Siyanobakterilerin bu etkisi yaşamın evriminde kritik bir rol oynadı. Kambriyen patlaması yaklaşık beş yüz kırk bir milyon yıl önce canlı çeşitliliğinde büyük bir artışın yaşandığı dönemi ifade eder. Bu dönemde denizlerde karmaşık organizmalar hızla ortaya çıkmaya başladı. Zamanla balıklar evrimleşerek sualtı dünyasının hakimleri haline geldiler.
Ardından bazı balık türleri karasal ortama uyum sağlayarak amfibiklere dönüştü. Bu canlılar hem su hem de kara yaşamına adapte olabilen ilk omurgalılar olarak dikkat çekti. Evrimsel süreç devam ettikçe amfibiklerden türeyen sürüngenler ve nihayetinde dinozorlar dünyanın kara ekosistemlerinde baskın türler haline geldiler. Böylece yaşamın çeşitlenmesi ve karmaşıklığı giderek artmış oldu. Dünyanın oluşumu Güneş sistemindeki diğer gezegenlerle karşılaştırıldığında benzersiz bazı özellikler taşır. Dünya, yaşama elverişli bir atmosfer, sıvı su ve uygun sıcaklık aralığına sahip olmasıyla öne çıkar. Diğer gezegenlerde bu koşullar ya hiç oluşmamış ya da zamanla kaybolmuştur. Jeolojik süreçler, manyetik alan ve kimyasal bileşenler dünyayı özel kılan faktörler arasındadır. Astrofizikçiler bu eşsiz kombinasyonun tesadüfler ve karmaşık etkileşimler sonucu ortaya çıktığını belirtir. Sonuç olarak neden sadece dünya sorusunun yanıtı gezegenimizin oluşumundaki hassas dengelere ve kozmik şansa dayanmaktadır. Dinozorların yok oluşu dünyanın canlılar tarihinde büyük bir dönüm noktasıdır. Bu olaydan sonra memeliler hızla çeşitlenerek ekosistemlerde baskın türler haline gelmiştir. Zamanla evrimsel süreçler memeliler arasında yeni türlerin ortaya çıkmasına yol açtı. Homo sapiens ise bu uzun biyolojik yolculuğun en son halkası olarak sahneye çıktı. İnsan türünün ortaya çıkışı, gezegenin doğal dengelerinde ve canlılar arasındaki ilişkilerde önemli değişikliklere neden oldu. Bu süreç, insanlığın biyolojik kökenlerini ve evrimsel başarılarını anlamamız açısından büyük önem taşır. Dünya, dört nokta altı milyar yıllık kozmik yolculuğunda sayısız değişim ve dönüşüm geçirdi. Bu uzun süreç gezegenimizi hem kırılgan hem de eşsiz kıldı. Yaşamın ortaya çıkışı ve evrimi, dünyanın ne kadar özel bir yer olduğunu bir kez daha gösteriyor. İnsanlık olarak bu mirasa sahip çıkmak ve korumak hepimizin ortak sorumluluğu. Gelecek nesiller için doğanın dengesini gözetmek, gezegenimizin sürdürülebilirliğini sağlamak büyük önem taşıyor. Dünyanın hikayesi bizlere hem hayranlık hem de sorumluluk duygusu aşılıyor. Dünyanın oluşumu bir dizi tesadüf ve beklenmedik olayın sonucudur. Trilyonlarca imkansız gibi görünen koşul bir araya gelerek yaşamın ortaya çıkmasını sağlamıştır. Bu olağanüstü süreç gezegenimizin ne kadar özel ve nadir olduğunu gözler önüne seriyor. Evrende milyarlarca yıldız ve gezegen olsa da dünyadaki yaşamın varlığı istisnai bir dengeye dayanıyor. Belgesel, bu benzersiz oluşumun ardındaki mucizevi rastlantıları vurgulayarak sona eriyor.